Arkadaşlar merhaba. on altı Haziran iki bin yirmi üç şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Koza Polyester'le alakalı bir haber var. Bunu sizlere aktaracağım. Bugün saat sekiz elli yedide KAP'ta paylaşıldı. Özet bilgi halka arzdan elde edilen fonun kullanım yerlerine ilişkin rapor arkadaşlar. Yani şirket halka arz olduktan sonra elde ettiği geliri nerelere kullanmış, bununla alakalı rapor yayınladılar arkadaşlar. Bu rapora bir bakalım, toplam kaç sayfaymış rapor? yedi sayfa bir rapor arkadaşlar. Sonuca bir bakalım öncelikle arkadaşlar. Sonra raporun içeriğine bir bakarız. Şimdi şirketimiz beş altı yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihlerinde yapılan talep toplama sonucu elde edilen beş yüz elli altı milyon dört yüz altmış üç bin dört yüz yetmiş sekiz T L'lik tutarın, yani beş yüz elli altı milyon T L bir tutar elde edilmiş. Bunun yüzde yetmiş beş nokta kırk dördünü vadesi gelmiş olan krediler için, yani dört yüz on dokuz milyonunu vadesi gelmiş krediler için kullanmışlar. Bu tutarın yüzde yirmi dört nokta beşlik kısmını da işletme içi, işletme içi harcamalar için kullanmışlar. Yani yüz otuz altı milyon altı yüz doksan üç bin T L'lik kısmı işletme içi harcamalar için kullanılmış. dört yüz on dokuz milyon yedi yüz yetmiş bin T L'lik kısmı da vadesi gelmiş krediler için kullanılmış arkadaşlar. Halka arzdan sermaye artırımı kapsamında toplam brüt nakit girişi beş yüz altmış yedi milyon, halka arza ilişkin maliyet on milyon dokuz yüz elli altı bin T L, net halka arz geliri de beş yüz elli altı milyon dört yüz altmış üç bin dört yüz yetmiş sekiz T L'ymiş arkadaşlar. Yani aşağıda tabloda listelemiştir arkadaşlar. Burada bir tablo verilmiş. Burada işte dört yüz on dokuz milyon yedi yüz yetmiş bin T L'lik krediler kapatılmış arkadaşlar. Önemli gelişme kısmında ne demişler? yirmi beş on iki bin yirmi iki tarihinde Başpınar Organize Sanayi Bölgesi Mahallesi Şehit Kamil Gaziantep adresinde bulunan üretim tesislerimizde yatırımına başlanılan Çatı GES projemiz bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde tamamlanarak devreye alınmış olup elektrik enerjisi maliyetinde yüzde on altı nokta yedi tasarruf sağlanması beklenmektedir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Kopol'un bir grafiğine bakalım arkadaşlar. Koza Polyester. Koza Polyester bugün yüzde iki nokta iki yükselişte kırk yedi nokta dört T L'deymiş hisse. Yani şurada halka arzdan sonra hisseyi yirmi altı T L'den on beş gün içerisinde yüzde yüz yükseltmişler. Sonra hisseyi elli üç T L'den otuz beşlere düşürmüşler. Bakalım kaç günde düşmüş.
yüzde otuz dört, on yedi günde yüzde otuz dört düşürmüşler. Sonra tekrar hisseyi şurada on beş Mayıs'ta otuz beş T L'den hisseyi otuz iki günde yeniden yüzde otuz beş nokta beş çıkarmışlar arkadaşlar. Yani ilk halka arzından sonra hisseyi şu anki tarihe kadar altmış dört günde yaklaşık yüzde yetmiş beş yükselmiş vaziyette diyebiliriz arkadaşlar. Kopol'da zirve elli üç altmış görülmüş. Ne zaman? yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte görülmüş. Yani zirveye gelmesi için yaklaşık bir yüzde on üçlük yükselme yapması lazım. kırk dokuz gün önce hisse zirveyi görmüş arkadaşlar. Evet, Koza Polyester'le alakalı haberi ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Sizlere özel çektiğim hisselerin analizlerini izlemek için katıl tarafından üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlattığım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.